Merhaba güzel insan, ben Runa, kanalıma hoş geldin. Bugün sevgili takipçim, sevgili destekçim, izleyicim, sevgili abonem için niyet alarak niyet dilek açılımı yapmak istedim. Şimdi sevgili güzel insan, içinden bir dilek tut. İçindeki o hayalini, niyetini, dileğini şöyle bir göz önünde bir canlandır. Ben sana özel niyet alarak zaten kartlarımı hazırladım bile. Ve sana niyet alaraktan kartlarımı çekeceğim. Bakalım içinde tuttuğun dilek ile, içindeki niyetin ile evren sana nasıl bir mesaj verecek anı için. Zamansız bir zamana niyet aldığım için bu videoya sevgili güzel insan ne zaman denk geliyorsan bil ki içerisindeki mesaj senin için o zaman geçerli olacaktır. Alma verme dengesini sağlamak için bir beğeni butonuna, abone olmadıysan bir de abone butonuna tıklayıp beni desteklersen de çok sevinirim. Hadi bakalım, fazla vakit kaybetmeyelim. Ben senin için kartlarımı çekiyorum. Şöyle kahvemi de hazırlamıştım. Şifa olsun. Şöyle bir alalım kahvemizi ve başlayalım. Sevgili güzel insanın niyetini, dileğini. Güzel. Bir tane daha alalım. Bakalım devamı nasıl gelecek? Ona göre karar vereceğiz. Devam mı, tamam mı diye. Evet. Çok güzel geldi. Şöyle bakalım kamera açısına. <clears throat> Görünsün bunlar. İlk kartımız bizim burada kupa üçlüsü geldi. Kupa üçlüsü bize ne söyler? İçinde nasıl bir dilek tuttuysan, neye niyet ettiysen bu kutlamayla sonlanması isteniliyor olabilir. Bir kutlamayla da alakalı olabilir. Yani bu kupa üçlüsü bize şunu gösterir. Bir araya gelmek, mutlu neşeli anlar birlikte yaşamak, genelde dostlarla bir araya gelmek, dostlarla neşeli anlar, kutlamalar yaşamak, sevdiklerinizle, ailelerinizle bir araya gelip bir kutlama yaşamak.
anlamına gelir. Çiftler arasında da bu buluşma, bir araya gelme, neşeli ve keyifli anlar yaşama anlamına gelir. Yani ilk kart çıktığı için en yoğun enerji de bu yönde. Burada bir kutlama, bir mutluluk anı çağrıştıran, çalıştıran bir dilek, bir niyet. Yani böyle sonlanılmasını istenilen bir şey, bir konu burada en yoğun aldığım mesaj. Ve aynı zamanda bir şey kazanmak. Bakın şu kupanın üçlüsünde bir araya gelip kucaklaşmak. Tekrar altını çiziyorum. Ailelerle, dostlarla, arkadaşlarla bir araya gelip kucaklaşmak, bir araya gelmek. Bu barışmak olabilir. Bu güzel bir konuyu, güzel bir olayı kutlamak olabilir. Çiftler arasında da güzel bir araya gelip neşeli anlar yaşamak, kucaklaşmak, kutlamak, küsler, ayrılar içinse barışmak, bir araya gelmek, yeniden buluşmak. Bu aynı zamanda ama iki insan arasındaki o güzel dostluğu da taçlandırır. Hani onun kıymeti çok değerlidir, çok kıymetlidir bu yaşananlar, bu bağ. Bak, görüyor musunuz ne güzel? Şu kucaklaşmayı görüyor musunuz? Bu bağ çok güçlüdür, çok kuvvetlidir. Ve kupanın üçlüsüyle, yani kupaların üçlüsüyle bir araya gelinip bu taçlandırılır, bu kutlanılır. En yoğun enerji bu. Değneklerin altılısıyla da bir kazanılan bir şey kutlanmak istenilebilir. Kazanmakla alakalı bir şey. Kazanmakla dedim. <laughs> Kazanmakla alakalı bir şey. Bu bir terfi olabilir. Bir şeyler kazanılmıştır. İşle alakalı olabilir. Yani kutlamaya değer bir şey. Veyahut iş, kariyer değil ise veya bir sınav, eğitim konusu değil ise, hani kazanılan, geçilen ve bundan dolayı kutlanılan, artık oh be denilen bir şey. İkili ilişkiler ile ilgili ise bu barışma olabilir veya aradaki sorun neyse onu artık başardık, o sorunu çözdük ile ilgili bir kazanma, bir kutlama olur. Yani yine burada altını çiziyorum, tekrarlıyorum. Sınav, eğitim konusunda bir şeyleri başarmak, kariyer, iş konusunda bir şeyleri başarmak, bir başarı elde etmek, bir şey kazanmak ve bundan dolayı da artık bir kutlama enerjisine girmek, aynı zamanda da ilişkiler konusunda aradaki sorunları çözmek, bir araya gelip kavuşmak, sorun neyse onu çözüp barışmak, kazanmak Ve bundan dolayı yine böyle güzel kutlama enerjisine girmek. Ufak bir ama diyeceğim. Hani niyetiniz bu yönde. Evrende zaten diyor ki şanslısın, şansın iyi görünüyor. İlk kartlarda çıktığı için de enerjiler bu yönde. Yani dileğin neyse kabul olabilir. Barışmak, kavuşmak iyiyse evet aradaki sorun çözülebilir. Kariyer, eğitim, iş konusuysa, ailevi konularsa evet burada da istediğini elde edebileceksin. Bir şeyi kazanacaksın, bir terfi alabileceksin, bir sınavı geçebileceksin ve burada o istediğin kutlama enerjisini, o mutluluğu, o güzel neşeli anı yaşayacaksın. Çünkü bu senin hakkındır. Bunu elde ettikten sonra, kazandıktan sonra bu konuda evet güzel gidiyor. Ufak bir aması var. Aması ne? Bir konu hakkında, sadece bir konu hakkında ilerlemek veya göçmesini, gitmesini beklemek de var. Burada ayrışan bir konu olabilir. Burada o sorun neyse mesela, diyelim ki bir sorun var. Kazanmak için o sorunu çözmeniz gerek ve bu sorunun çözülmesi için bir şeylerin gitmesi gerek, ilerlemesi gerek. Buradaysa şuraya geçmesi lazım, göçmesi lazım. Belki de içten içe artık bir şeylerden vedalaşmamız gerek. Bu mesela örneğin şöyle söyleyeyim daha çok kılıçlar zihinle düşünce olduğu için bu mesela düşüncelerimizden, eski düşüncelerimizden artık vedalaşıp yeni yeni daha fresh, daha aydın, daha pozitif düşüncelere yönelmemiz gerek. İlerleyebilmemiz için. Bu ilerlemektir çünkü aynı zamanda. Veyahut işte kazanmak için bu kazanmayı, kutlamayı elde edebilmek için, bu güzel enerjileri kazanabilmek için, hayatımıza çekebilmek için belki de bir kapıyı kapatmamız gerek, diğer kapıyı açabilmemiz için. Diyelim ki iş için bakıyorsunuz. Belki de hani bu ilerlemek ya, bir yerden git, diğer tarafa geç. Bu belki iş değişimi de olabilir, size hayırlı gelecek olan. Çünkü burada bir kısmet var.
Diğer tarafta. Yani şöyle söyleyelim, toparlayalım. Eğer bir kapıyı kapatmak iyiyse başka daha hayırlı bir kapıyı açmak, kısmete kavuşmak, güzel şanslar ve fırsatlar elde edebilmek, müjdeli haberlerin gelmesi, yeni bir aşk, eski bir aşk ise eski bir aşk ile yeni bir sayfa açmak, kavuşmak. Ailevi konular ise kısmetli hayırlı bir olaya tanıklık etmek, artık istediğin hayale kavuşmak, istediğin ailevi konuları, sorunları çözebilmek, o mutluluğa kavuşabilmek, o kısmeti evine, yuvana çağırabilmek, iş, kariyer konusunda kısmetli bir kapının açılması. Bunun için bu kapı kapanacaksa diğer kapının açılması için ilerlemek gerek. Şurada da zihin, düşünce değişebilir, değişmelidir de. Eskiden eskiyi bırak, ileriye git. Yeni bir iş teklifi olabilir, iş ise. Projenin değişmesi gerektiğinin, stratejinin değişmesinin gerektiğinin habercisi olabilir. Hani eski strateji olmadı, yeniyi dene ki tamam, kutlama enerjisine geçebilesin diye, kazanmak için, kısmetli olabilmen için yeni bir strateji düşünebilirsin. Depart değiştirebilirsin. Eğitim konusunda bir değişiklik yapabilirsin. İlerleyebilmen için kısmetin çünkü var. Yani kesinlikle kutlama, kazanma enerjisi var. Ailevi konular ise eskilere veda etmek, eski düşüncelere veda etmek, eski sorunlar neyse oranın üstünü de kapatıp, çözüp kapatıp ilerleyebilmek için artık bu defteri kapatmak, o kapıyı kapatmak. Birilerinin de hayatımızdan çıkmasına da müsaade etmek, onun da ilerlemesine müsaade etmek ki biz de ilerleyebilelim diye. İnsani ilişkiler ise bu konu, hangi pozisyonda olursa olsun ilerlemek için bazen bu uzaklaşmaya, vedalaşmaya, gitmesine müsaade etmeye, uzaklaşmasına müsaade etmeye, uzaklaşırken zaten gittiği, onun kendi açtığı yeni sayfasında keşif etmesine müsaade etmek gerek. Bazı insanlar gidince büyür. Yani birçoğu zaten devam edince görüyor geçmişte olanları, daha iyi kavrayabiliyor, daha iyi anlayabiliyor. Bazen gitmeyi de müsaade etmek gerek ki daha hayırlı bir kapı gelsin diye, gelebilsin diye. Yani arkadaşım toparlasak, toparlayalım. Hangi dileği tuttuysan çok güzel.
Müjdeli kutlamalar var. Kazanma var. Elde edecek misin? Hayırlı kapılar açılacak mı sana? Evet. Kısmetli misin? Evet. Aşk ise aşk. Birleşmek, yeniden kavuşmak ise hayırlı bir kapı açılacak gibi görünüyor. Şansın yaver gidecek gibi görünüyor. Kutlamalar var burada. Ailevi konular ise sorunlar çözülecek gibi görünüyor. Aile içerisinde bir dileğin var ise bu da olacak gibi görünüyor. Terfi, eğitim konusu hayırlı gibi görünüyor. Lakin işte burada ufak bir ama, ya bir kapının kapanması gerek ya da bir şeyin gidilmesine, ilerlemesine müsaade edilmesi gerek. Stratejinin, düşünce yapısının, eski düşünce yapısının kapanması gerek. Eski olayların kapanması gerek ki bütün bu güzel, hayırlı, müjdeli haberler gelsin diye. Senin için son bir mesaj kartı çekmek istiyorum buradan. Olur mu? Ondan sonra sonlandıralım. Senin için son bir mesaj kartı. Evrenden sana peki burada ne yapman gerektiğine dair nasıl bir mesaj vermek ister sevgili güzel insan? Şunu çekmek istedim. Prensiplisin. İmparator kartı sende çıktı. Bir önceki açılımımızda çıkmıştı. Aklımdaki kişiyle ilgili çıkmıştı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Yorumlara yazabilirsiniz. Burada sende çıktı. Ne yapman gerekiyor diyor. Kararlı dur. Hakkın yanında dur. Haklının yanında dur. Adaletli ol. Haklıysan, bak isteğinde, emeklerinde, niyetlerinde haklı taraf sen isen, alacaklı taraf sen isen, dur olduğun yerde, prensiplerinde kal, sağlam, dimdik. Tahtında dimdik otur. Ayağına gelsin kısmet. Alacaklı sen isen, haklı sen isen, kapı sana açılacak. Fırsat senin ayağına gelecek. Sen yeter ki adaletli dur. Prensiplerinden, hakkından vazgeçme. Haklı sen iyisen. Her zaman bunun altını çizmek lazım. Bunun için de lütfen şöyle tekrarlamak istiyorum. Eski düşünce yapılarımız yanlış olabilir. Bunlardan vazgeçmek zorunda olabiliriz ilerleyebilmek için. Hani bunu da göz önünde bulunduralım. Olur mu? Hani eskiden yürümeyen bir takım şeyler var ise onun üzerinden tekrar düşünüp acaba güncelde hala geçerliliği var mı? Yoksa bundan vaz mı geçmem gerekiyor eski yapılardan? Bunu da düşünelim.
Bu kadar sert yapıda olmadan, hani bunu da mutlaka şöyle söylemek istiyorum. Evet, bugünlük bu kadardı. Dediğim gibi zamansız bir zamana niyet aldım. Ne zaman bu videoya denk geliyorsan mesaj senin için o zaman geçerlidir. Hayalin, niyetlerin kabul olsun güzel insan. Beğendiysen ve daha çok içerik sunmamı istiyorsan lütfen bir beğeni butonuna tıklamaya, bana destek olmayı unutma. Çok çok sevinirim. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşme dileğiyle. Şimdilik hoşça kal, kendine iyi bak.